Arkadaşlar, League of Legends'ın Dünya Şampiyonası'na Los Angeles'a gidip gitmeyeceğiyle ilgili maçın ilk maçı bitti. Ve galiba ilk maçı alamadık. Çünkü holyphoneix maçta değil, yanımda duruyor şu anda. Çok üzgünsün değil mi?
Evet, çok üzgünüm.
Gamescom'la ilgili ne söyleyeceksin? İlk Gamescom'un o.
Evet, ilk kez geliyorum. Ortam çok güzel. Ama işte turnuvada oynayamadığım için biraz üzgünüm tabii. Bütün alanları gezdim sayılır. Organizasyon çok iyi yapılmış. Her şey yerli yerinde. Çok güzel bir organizasyon.
İlk maçta hiç fena gitmedi yani hani ama son anda verildi galiba, değil mi? Kafa kafaya.
Aynen öyle. Kafa kafaya gitti ama yenildik. Gelecek maçlarda umarım kazanırız ve Los Angeles'a gideriz.
Ne zaman 18 oluyorsun?
O 2 yıl sonra.
Nasıl bir 17 bu da, onu anlamadım ya. 37 17 yani. Böyle saçma sapan şey olur mu?
16 yaşındayım ben. Sınır 17.
Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. League of Legends destekçisiyiz. Dark Passage yürü oğlum. Şişko, nereye geçiyorsun?